Arkadaşlar herkese hayırlı hafta sonları diliyorum. Mustafa Aktaş'ın, değerli hocamın bir önemli bilgisi var. Bunu paylaşacağım sizlerle. Ekip portalında, yani sisteme düşmeyen, düşmek bilmeyen maaş bordrolu, işte düşüp sonradan silinen bu maaş bordrolu ile ilgili bilgi aktaracağım sizlere. Sizlerden ricam videomuzu beğenip kanalımıza abone olmanızdır. Unutan arkadaşlar mutlaka abone olsunlar. Burada kamu işleriyle ilgili tüm bilgileri, paylaşımları, bütün her şeyi, haberleri burada paylaşıyoruz. Şimdi sisteme düşmeyen maaş bordroları değil mi? Şimdi şöyle diyebiliriz ki kafanıza takılan herkesin, yani bana da yorumda çok fazla soruluyordu. Ne oldu yani, maaş bordroları gözükmüyor, gözüktü sonradan silindi, ne oluyor yani, ne dönüyor burada diye sorular soruluyordu. Bu sorulara göre arkadaşlar bildiğimiz kadarıyla birazdan yani şimdi tüm bilgileri sizlerle paylaşacağım. Sağlık Bakanlığı bir hafta yakındır ki ekip portal sistemi askıya almıştır. Hemen kafanıza yer geçirmişsinizdir kesin olarak Ali Cengiz oyunu var diye, ama geriye dönük hesaplamalar daha önce de verdiğim rakamlar ve aylık vergi dilimine göre kesilecektir. Bizler burada Mustafa Aktaş'ın bundan ilave diğer kendimize ait ve diğer arkadaşlara, ekibimize ait hesaplamalar arkadaşlar, onlara göre aylık vergi dilimine göre rakamlar ödenecektir, kesilecektir. Şimdi maaş, giyim yardımı, ikramiye. Şimdi bu Sağlık Bakanlığı'nda arkadaşlar maaş, giyim yardımı, ikramiye. Muhtemelen aylık yani ayın 14'ü maaşla birlikte her şeyi, yani giyimi ve ikramiye alırsınız. Ama geriye dönüye gelirsek eğer ülke genelinde herkes, yani bütün bakanlıklar, kurumlar, müdürlükler hepsi arkadaşlar ayın 20'sine kadar ödenir biter. İşçileri daha fazla mağdur etmezler. Şimdi ekip portal sistemi ise gece yarısından sonra veya hafta sonu hizmeti, yani bu hafta arkadaşlar hafta sonu hizmete açılacaktır. Hepsini detaylıca birlikte sizlerle birlikte göreceğiz. Bu şekilde arkadaşlar ay 20'sine kadar geriye dönükler ödenir. Ödendi mi de zaten buradan göstereceğiz, anlatacağız sizlere. Hepsini ödenip biteceğini ben de düşünüyorum. Bu şekilde. Buradan Mustafa Aktaş'a teşekkürlerimizi iletiyoruz. Videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.